Evet canlar, nasılsınız? Çok iyi haftalar dilerim hepinize. Dünkü sarkaç yayınımdan sonra e, birçok D M'den teşekkür mesajı geldi e, ve de e, bu sayfanın devamı yok mu? Başka yine bizi arındırmaya devam eder misiniz diye çok talep geldi. O yüzden ne yapacağım? Ben de bugün bu sarkaç protokolünden üç dört tane daha maddeyi yapacağım. Jean Adrienne'a ait olan Spiritual Dowsing, Amerikalı bir psikolog hanımefendi bu Jean Adrienne kimdir diye de, de çok sordunuz. Ve bu beş sayfalık protokol inanılmaz detaylı ve etkili. İşte dün üç dört tane ilk sayfanın üç dört tane maddesini yapmıştık. Şimdi biraz daha devam edeceğiz ve tek yapmanız gereken nedir biliyorsunuz? Aldım, kabul ettim demek ve daha sonra da istediğiniz kadar videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Ve sizler de her konuda kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza bu sarkaçla seans yapmak istiyorsanız, arındırmalar ve yüklemeler yapmak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? yedi Haziran Çarşamba akşamı zaten son bir iki kişilik yerim kaldı. Ne yapıyorsunuz? Bu eğitime katılıyorsunuz. Yayından sonra ne yapıyorsunuz o zaman? Bu sertifikalı eğitime katılmak isteyenler sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atıyor. Evet canlar, bu beş sayfalık protokolde enerjimizi ölçüyoruz. Farkındalık bilinç düzeyimizi ölçüyoruz. Beyin kimyalarımızı dengeliyoruz ve dün yaptığımız gibi ne yaptık? Olumsuz varlıkları, olumsuz enerjileri, laneti, büyüyü, olumsuz ruh eğilimini ne yaptık? Arındırdık. Yerine de bolluğu, bereketi, serveti yükledik. Aynı zamanda atalardan aldığımız, kolektif bilinçten aldığımız bakış açılarını, olumsuzlukları temizleyebiliyoruz. İlişkilerde eğer cinsel olarak, düşünce, düşüncesel olarak, kalp olarak bir bağlılık yaşıyorsak e, o bağ kesmeyi yapabiliyoruz. E, git, geçtiğimiz yolu, yaptığımız toplantıları arındırabiliyoruz. Bilinçaltımızda dizilerden, filmlerden kalan bakış açıları varsa onları arındırabiliyoruz. Ayrıca sarkaçla ilgili de işte nasıl arındırılır, nasıl saklanır, nasıl kodlanır, onunla ilgili tabii ki detaylı bilgi veriyorum. Ve ne yapıyoruz? Bu haftayı taçlandırmak için bir hediye sarkaç yayını Spiritual Dowsing Jean Adrienne'a ait yapıyorum canlar. Önce soruyoruz. Ne yapalım? Evimizde, ofisimizde, arazimizde, işimizde, arabamızda Olumsuz enerji, nazar var mı? Evet var. İşte bunu tespit ettikten sonra ne yapıyoruz canlar? Arındırıyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım ve sevgili sarkacım, şu anda bizi seyreden ve aldım kabul ettim diyen ve daha sonra seyredip aldım kabul ettim diyecek herkesin evinde, ofisinde, arazisinde, çevre alanında, işinde ve arabasındaki tüm olumsuz enerjileri, nazarı, büyüyü, laneti gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz canlar. İşte bu kadar basit. Önce tespit ediyoruz, arkasından arındırma yapıyoruz, arkasından yüklemeyi yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? Tespit ettik, arındırdık. Evet ve de ne yapıyoruz şimdi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce tespit ettik, sonra arındırdık, arkasından da yükleme yapacağız. Nedir? Yükleme yapmanın mantığı ne? Evren arındırdığımız yerlerde, negatif enerjiyi etkisizleştirdiğimiz ve iptal ettiğimiz yerlerde ne yapar? Boşluk sevmez. Evren mutlaka onu zaten dolduracak. Ama ne yapıyoruz? Biz kendimiz dolduruyoruz. Neyle dolduruyoruz? Kusursuz sağlıkla, bolluk, bereketle, bol parayla, servetle, istediğiniz her şeyle doldurabilirsiniz. Evet, hemen bir yükleme işlemi yapıyoruz o zaman. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, boşalan yerlere, evimde, ofisimde, arazimde, çevre alanımda, işimde, arabamda boşalan yerlere koşulsuz saf sevgiyi, bolluğu, bereketi, huzuru, bol parayı, serveti, zenginliği, milyarder olma enerjisini yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyip ne yapıyoruz canlar? Yüklememizi yapıyoruz. İşte Spiritual Dosing'in dün üç dört maddesini yapmıştık. Protokolün ilk sayfasının. Şimdi de ne yapıyoruz? Geri kalan üç dört maddemiz var. Onları yapıyoruz canlar. Evet ve şimdi soruyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, üzerimizde şu anda aldım kabul ettim diyen ve daha sonra aldım kabul ettim diyen herkesin alanında olumsuz astrolojik etki var mı? <clears throat> Evet varmış. Ne yapıyoruz o zaman? Onu da arındırıyoruz. Sevgili Allah, <clears throat> sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, Şu anda bizi seyreden, aldım kabul ettim diyen ve e, daha sonra e, aldım kabul ettim diyen herkesin alanındaki olumsuz astrolojik etkileri gönderiyorum, etkisizleştiriyorum ve iptal ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyip işte biliyorsunuz zaten dolunay üzerimizdeki o olumsuz enerjisini, gerginliği, kırgınlığı, kızgınlığı aktive olmuş olan tüm bu olumsuz astrolojik dolunay etkilerini gönderiyoruz, etkisizleştiriyoruz ve iptal ediyoruz. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, bu arındırmayı yaparken ne yapıyor? E, beynimizde, e, kafamızda böyle bir uyuşma olabilir, sersemlik hali olabilir, uyku hali olabilir, elde ayakta titreme olabilir, kalpte bir çarpıntı olabilir, öksürme, hapşırma, bütün bunlar bedenimizin temizlendiğinin bir göstergesi. Evet, gördüğünüz gibi ne oldu? Sarkacım durdu ve boşalan yerlere ne yapıyoruz? Yükleme yapıyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, şu anda beni seyreden ve aldım kabul ettim diyen ve daha sonra da aldım kabul ettim diyen herkesin alanına olumlu astrolojik etkileri, olumlu dolunay etkilerini, bolluğu, bereketi, koşulsuz saf sevgiyi, bol parayı, servet sahibi olmayı, zengin olmayı, milyarder olma enerjisini yüklüyorum, yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Evet canlar, bir sersemlik ne dedik olabilir. Esneme, esnemeyi çok görüyoruz. Gözyaşı, gözden yaş gelmesi yine çok görüyorum. Ee, işte kalpte çarpıntı, sıcak ya da soğuk basması, kafada bir uyuşukluk, uyuma hissi ne oluyor? Bunların hepsi olabiliyor canlar. Ve şimdi ne yapıyoruz? Üzerimizde olumsuz karmik etki var mı ona bakıyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım ve sevgili sarkacım, üzerimde olumsuz karmik etki var mı? Evet, yani şu anda bizi seyreden ve daha sonra bizi seyredecek olan, aldım, kabul ettim diyen herkesin alanında ne yapıyoruz? Bir, üzerimizdeki olumsuz karmik etkiyi gönderiyoruz, iptal ediyoruz Ve etkisizleştiriyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve gördüğünüz gibi sarkacım inanılmaz dönüyor. İnanılmaz bir alan temizliği oluyor. Şu anda karmik alan temizliği yapıyoruz. Tüm eterik bedenlerimizden, enerji alanlarımızdan, çakralarımızdan gerçekten müthişsiniz canlar. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bunun yerine olumlusunu hemen yükleyeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili yol arkadaşlarım, sevgili ruh yoldaşlarımın ve şu anda aldım kabul ettim diyen herkesin alanında oluşmuş <clears throat> e, boşluğa koşulsuz saf sevgiyi, bolluğu, bereketi, bol parayı, sevinci ne yapıyorum? Yüklüyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz ve bir yükleme yapıyoruz canlar. Evet, yükleme yaparken ne oldu? Yayın tabii ki devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi e, arada bir kargo bekliyordum. Kargo geldi ama ne yapıyoruz? Biz yüklememize devam ediyoruz şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi canlar, bugünkü yayın böyle çok enerjik ve aktif bir şekilde oldu. Arınmalar ve yüklemelerimizi yaptık. Siz de böyle pratik bir şekilde kendinize ve sevdiklerinize arınmalar ve yüklemeler yapmak istiyorsanız e, ve her konuda bu protokolü kullanmak ve onun yazılı olarak benim tarafımdan hazırlanmış dökümünü almak istiyorsanız, sertifikanızı almak istiyorsanız yedi Haziran Çarşamba akşamı on dokuz on beş yirmi dört otuz tek akşam bu eğitime katılabilirsiniz. Son bir iki kişi canlar. E, kayıt için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz.